Değerleme uzmanı Doktor Ahmet Büyükduman katılıyor. 360 üstüne konuşacağız. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhaba Afşin Hanım.
Çözüm olur mu haberde geçen öneri?
Hiçbir şekilde çözüm olmaz.
Uygulama. <laughs> Teşekkür ederim ama yayını burada bitiremeyiz haliyle.
Çözüm olma. <laughs> O zaman neden olmayacağını?
Ya çözüm olmaz. Ya iyi niyet göstergesi mi? Yani mesela ya web siteleri nasıl yapacak? Web siteleri aracı benim bildiğim o, eğer başka bir işleme başka bir şekilde işlemiyorsa, hani fiyat mesela görüş bildiren biri var haberde, o diyor ki siteler izin vermesin fiyat artışına, böyle bir yetki olabilir mi?
Ya şimdi
Ya da eğer çok yükselttiyseniz fiyatı biz sizin ilanınızı yayınlamayız demek. Yani iyi niyet olarak anlıyorum ama çözüm buradan mı geçiyor?
ya bence çok iyi niyetli ama takdir edilesi bir yaklaşım gerçekten. Hani bir iş ahlakı diyelim. O açıdan takdir edilmesi gereken bir şey. Ancak oradaki önerilerden bana makul gelen şu oldu. Bir ilanda güncellemenin hani belli bir süre geçtikten sonra yapılması. Yani siz bir fiyat güncellemesi yaptınız. 2 gün boyunca mesela en az 48 saat veya bir hafta yeniden bir güncelleme yapmanıza müsaade et.
Yani neyi değiştirir ki? Yani hakkaniyetli olmayan bir fiyatlamayı zamana yaymış olursunuz, o kadar.
O kadar. Yani naif öneri, iyi niyetle yapılmış. Ancak yapılsa belki düzenlemeyi işte 48 saat geçmeden, bir hafta geçmeden düzeltemezsiniz diyeceğiniz bir öneri. Onun dışında piyasanın işlemesini aslında hiçbir şekilde şey yapmaz, incelemez. Şimdi Afşin Hanım şöyle, evet.
Piyasada ne oluyor ona bakalım biz, evet.
Şimdi şöyle bir şundan bahsetmek isterim. Aslında iktisat ekonomik davranışlar, yani insanların iktisadi davranışları psikolojinin bir alt bilimidir. Yani insanlar arasındaki alışveriş, değiş tokuş, satın alma, kiralama gibi işlemler aslında birer davranış bilimidir ve iktisat da bunu inceliyor ve yıllardır oluşan literatür diyor ki insan rasyonel bir varlıktır, kendi çıkarını kollar.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi faydasını maksimize etmeye çalışır. Herhangi bir insan boş bir evi var, kiraya vermek istiyor. Eğer kira rayiçleri yükseliyorsa bir bölgede o da tabii ki daha yüksekten vermeyi arzulayacaktır. Herkes için geçerli değil ama insanların %90'ı bu motivasyonla hareket edecektir diyor. Böyle bir analiz getiriyor. Öyleyse esas sebep ekonomide kötü niyetli bir takım insanlar, fırsatçılar, efendim işte çıkarcılar falan gibi bir şey aramaya gerek yok. İnsan iktisadi eylemleri itibariyle kendi faydasını, çıkarını kollayan bir varlık. Öyle olduysa çözüm insanlara bir takım yaftalar yapıştırmak, işte çıkarcı, spekülatör, kötü niyetli, faydacı falan demek değil. Esas kök sebep ne? Yeterli konut yok piyasada.
Hem satılık konut yok, hem kiralık konut yok. Öyle olunca ister istemez yani ekonominin kanunları devreye giriyor. Bir piyasada talep arzı aşıyorsa o zaman fiyatların tek bir yönü kalıyor, ancak yukarıya doğru gitmek. İşte mülk sahipleri de bunu fark ediyorlar piyasayı gözlediklerinden. Önceden bakıyor, kendi sokağında diyelim ki 5 tane kiralık varsa şimdi bir tane var. O da bunun farkında. Birkaç ay önce 3000 liraya kiralanan yer şimdi 3500 liraya kiralanmışsa kafasından bir hesap yapıyor. 3 ayda diyor enflasyon diyor işte %20 arttı. O zaman benim 3500 lira olan evim 4000 lira olması gerekir diyor. Yani bunlar birer kalıp olarak, bir ne denir, davranış olarak insanların üzerine de yapışmaya başlıyor fiyatlama davranışı olarak. Dolayısıyla bunları hani böyle engelleyemeyiz yani.
Evet.
Hani bugün buradaki emlakçı arkadaşlar kameraları görünce iyi <laughs> niyetlerini de ifade etmişler ama şimdi o ilan vermedi, o ilan vermedi. Birisi verecek mutlaka. Yani ben onun işini kabul etmedim. Amenna, ama bir başkası kabul edecek yani.
Ahmet Bey, <laughs> konut piyasasını anladığım kadarıyla psikologlarla da konuşmanın faydalı olacağından bahsediyorsunuz. Bence Türkiye'de birçok konuyu psikologlarla, uzmanlarla değerlendirmek gerekiyor. Siyasette dahil olmak üzere. Anladım ama şuraya da bakmak lazım galiba. Hem satılık hem kiralık konut yok diyorsunuz. Neden yok? Yani bize bir talebi tanımlar mısınız? Bir de ne kadar konut var, kimin cebine yönelik konut var, kimin cebine yönelik konut yok?
Tabii ki.
Bize bir resim çeker misiniz?
Çekelim. Bakın şöyle de biz buna hane oluşumu diyoruz. Türkiye'de her yıl mevcut hane sayısına 550 bin yeni hane ekleniyor. Somutlaştırayım rakamlarla. Türkiye'de 26 milyon aile var, hane var diyelim. Yani bir çatı altında yaşayan 28 milyon aile birimi var ya da hane birimi var. Her yıl buna 550 bin ilave oluyor. Evlilikle ilave oluyor, boşanmayla ilave oluyor. Üniversite bitiriyorsunuz veya işe giriyorsunuz, ailenizden ayrılıyorsunuz, bir ev tutuyorsunuz. Siz de tek başınıza olsanız bile bir şeysiniz, hanesiniz. Dolayısıyla bizim hemen hemen ortalama her yıl 550 bin yeni hanemiz var. Demek ki 550 bin yeni konuta bu taraftan ihtiyacımız var. Ayrıca hala bu ülkede göç motivasyonu devam ediyor. Büyük şehirlere, şehirlerden şehirlere, yani küçük şehirlerden daha büyük şehirlere, doğudan batıya, kuzeyden güneye bir göç trendi var. Dolayısıyla insanların fiziken evi olsa bile oradaki evini bırakıp tekrar yeni bir göçün yarattığı ilave konut talebi var. Eski konutların kentsel dönüşümün gerektirdiği yıkılan ve yerine yeni yapılması gereken konutlar. Bunları topladığımız zaman bizim 800 bin yeni konut üretmemiz lazım ki bu hane oluşumu ve yıkılan konutların yerine yenisini koyabilelim. Ama bunu biz 3 yıldır yapamıyoruz.
Yani 2019'da her yıl 850 bin olan yeni konut başlangıcımız 300 bine düştü. 2020'de 500 bine ancak gelebildi. 2021'de de 700 binde kaldı. Dolayısıyla bizim yaklaşık şu an piyasada bu hane oluşumunun, evlenmelerin, işe girmelerin, okula gitmelerin gerektirdiği konutu karşılayabilecek yeterli mekanımız yok. Hem satılıkta yok hem kiralıkta yok. O nedenle de fiyatlar hem enflasyonun etkisi, hem maliyetin etkisi, hem de bu biraz önce anlatmaya çalıştığım arz ve talep arasındaki dengesizlik yüzünden sürekli yukarı doğru gidiyor ve yakın zamanda da bu eğilimini değiştirecek gibi de gözükmüyor. İşte o nedenle hükümetimiz bir takım paketler, önlemler, devam etmekte olan inşaatlara yönelik onları hızlı bitirecek kredi paketleri vesaire açıkladı bir taraftan. Yani kısaca özetlemek gerekirse bizim hızlı bir şekilde konut arzımızı, yeni konut imalatımızı artırmamız lazım ki bu derde derman olabilelim.
Ahmet Bey, yeni konut derken nasıl konut, hangi gelir grubuna yönelik konut, nerede konut, ne tip konut yapması lazım Türkiye'nin?
Harika. Kesinlikle Türkiye'nin mümkün olduğunca ucuz konut yapması lazım. Ucuz konutta şöyle diyelim, sizin geliriniz aynı kalıyor ama malların fiyatları yükseliyorsa ister istemez bazı mallardan daha az tüketmek durumunda kalırsınız. Konutu daha az tüketebilir miyiz? Yani işte yarım hamilelik olur mu diye bir laf vardır ya. Konut ya bir tanedir ya sıfır tane. Ama bizde konutlar 100 metrekare, 120 metrekare ortalama büyüklükleri var. Bizim bundan sonra hem erişilebilir, yani 100 metrekare konut 1,5-2 milyon liraysa bizim 60-70 metrekarelik 1 milyonluk konuta doğru piyasada erişilebilir halde konut üretebilmemiz gerekiyor. O yüzden hedef şu: mümkün olduğunca 1+1, 2+1 küçük konutlar üretebilmemiz gerekiyor ki hem erişilebilir olsun hem daha çok sayıda insanı bir çatı altında buluşturarak bu mekan talebini en azından sayısal anlamda asgari düzeyde tatmin edebilelim.
Peki, şimdi Sayın Bakan'ın da açıklamaları olmuştu bu konuda. Fiyat artışı yapan kişilerin tespit edildiğiyle ilgili olarak konut sektörü temsilcileriyle bir araya gelmişti Bakan Nebati, hatırlayacaksınız daha yeni.
Evet.
Fiyat değişimini izliyoruz dedi. Fiyat artışı yapan 65 bin kişi saptandığını söyledi. Fırsatçılığa izin verilmeyeceğini söyledi. Yaptırım işe yarar diye düşünüyor musunuz burada? Yani bir anda fiyatı arttırmak bir cezai karşılığı olan bir şey midir? Yoksa etik, ahlak gibi değerler üzerinden ancak tartışılabilecek bir şey midir?
Şimdi bakın, bu tür ceza gibi uygulamalar ancak tacir kişilere yapılabilir ve kişiler piyasada manipülasyon yapıyorlarsa olabilir. Yani ben Türkiye'de bakın en atomize piyasa konut piyasasıdır. Özellikle kiralama piyasasıdır. Bakın bugün kiralama dediğimizde Türkiye'de ilanlarda Diyelim 200 bin kiralık konut ilanı varsa 200 bin tane neredeyse ev sahibi var demek. Hadi 150 bin olsun, hani bir iki tane evi olanlar. Kiralık için söylüyorum. Demek ki birbiriyle koordine olamayacak, birbiriyle bir araya gelip birlikte hareket edemeyecek binlerce insandan bahsediyoruz. Bunların davranışları neticesinde ortaya çıkan fiyat hareketlerini sorgulayamazsınız. Ama şöyle bir şey olsaydı, Türkiye'deki kiralık konutların atıyorum 10 bin, 20 bin, 30 bin kiralık konutu olan bir takım firmalar bir araya gelip kendi aralarında anlaşıp fiyatları yükseltselerdi, o zaman Sayın Bakan'ın dediği doğru olurdu. Ama şimdi binlerce atomize insan tek tek satışta piyasadaki konutuyla ilgili bir kira rayici belirliyor bunu ve bunu da piyasanın değişikliklerine göre yeniden düzeltiyor ilanını. Yani ben gerçekten bu konuyu anlamakta zorlanıyorum. Yani neye dayanarak bir yaptırım uygulayacaksınız? Ben arkasında hukuki bir temeli olduğunu düşünmüyorum. Hele iktisadi hiç yok.
Peki o zaman siz diyorsunuz ki yani insanlar bakıyorlar işte ekonominin gidişatına, hemen yanındaki ev yükseltiyorsa, ev sahibi yükseltiyorsa ben niye yükseltmeyeyim o zaman diye bakıyor. Psikolojik tahliller gerekir de dediniz. Ekonominin kendi bir işleyişi var, o mantığı da anlamak dediniz. Ama bir yandan da akla hayale gelmeyecek fiyatlamalar, Türkiye'de özellikle ücretli kesimin yani ev hayalinin gitgide ötelenmesi, o da inşallah ötede durur, yok olmaz yani. Hani en kötü ihtimalle belki öyle bakmak lazım.
İnşallah.
Burada çözüm ne? Nereden geçiyor? Tamam, konut stoku konusunda Türkiye yeniden değerlendirme yapmalı ve gelir gruplarına uygun da ev üretmeli, konut üretmeli diyorsunuz.
Hı hı.
Bunun ya birdir ya sıfırdır diyorsunuz.
Evet.
Az tüketim diye bir şey yoktur diyorsunuz. Başka nereden geçiyor bizim bu her gün konuştuğumuz konut piyasasındaki fiyat artışlarından tutun da işte bir takım yani piyasa dengelerini hareketlendiren uygulamalara dair çözümlerden geçiyor?
Aynen. Yani üretimi artırmak, fakat burada da üretimin içindeki önemli maliyet kalemlerine dikkat kesilmemiz gerekiyor. Şimdi bakın, Türkiye dünyadaki belki de en büyük inşaat malzemesi üreticilerinden birisi. Yani çimentodur, seramiktir, alçıdır. Bu konuda gerçekten büyük bir endüstriye sahip. Fakat bunlar ticarete konu mallar. Yani dünyada da siz bu ürününüzü satabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu sadece Türkiye'nin yaşadığı bir problem değil. Bütün dünyada malzemelerle ilgili ciddi bir fiyat artışı var ve bu dolar bazında öyle olunca Türkiye'deki imalatçı da ihraç etmeyi tercih ediyor. Çimentoyu, seramiği, üretebildiği inşaat malzemesini. Dolayısıyla bunu kontrol etmemiz şu an için mümkün değil. Yani dünyadaki tedarik zincirlerinin tekrar yoluna girmesini beklemek zorundayız gibi gözüküyor birkaç yıl. Ama onun ötesinde bir başka faktör var. Yani konut dediğimiz şeyin içindeki önemli bir maliyet unsuru arsa payından kaynaklanıyor. Ve biliyor musunuz, Türkiye'deki arazilerin %50'si devletin.
800 bin kilometre karelik bu ülke topraklarının 400 bin kilometre karesi devletin hüküm ve tasarrufu altında. Doğrudan mülkiyeti ve hüküm ve tasarrufu altında. Dolayısıyla belki de yapılabilecek çözüm mümkün olduğunca arsa arzını artırabilmek. Yani devletin kendi elinde bulunan arsaları yapılaşmak üzere imar uygulamalarını hızlandırması, bunları gerekirse yapı kooperatiflerine tahsis etmesi gerekiyor.
Evet.
Hemen kısa vadede kolay, acısız bir çözüm yok. Ama orta vadeye doğru yapılacak şeyler, Türkiye'nin yerleşim haritasını değiştirmek gerekiyor. Yani İstanbul'a, büyük şehirlerdeki nüfusları artırıcı politikalardan vazgeçerek nüfusu ülke satında yaygınlaştıracak. Dolayısıyla arazi maliyetini de kontrol edecek bir takım yerleşme, şehircilik politikalarına ihtiyaç var. Ve bunun için de önümüzde aslında bir fırsat da var. O da şu, iletişim teknolojileri, internet sayesinde uzaktan çalışabilme, uzaktan alışveriş yapma, uzaktan eğitim, hatta uzaktan doktora bile <laughs> muayene olmak mümkün. Öyle olunca kentlerde dar bir alanda yüksek rant ortamında sıkışmış olan yerleşimleri ülke çapına yayabiliriz. Bunu yapabilmemiz için internet otobanları yapmamız gerekiyor. Fiber optik otobanlar. Böylece artık işe gitmek için evinden çıkmak zorunda, seyahat etmek zorunda kalmayan insanlar için Türkiye'nin hemen her yerini işe erişilebilir bir nokta haline döndürebiliriz. Masa başından çalışan, bilgisayarla emeğini piyasaya sunabilen insanlar için en azından bunu yapabiliriz.
Hı hı.
Ve hem nüfusu hem çalışanları ülkeye dağıttığımız zaman orta vadede bu problemin de çok rahat üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum ben.
Ya bu çok devasa bir değişim ve planlama konusu aslına bakarsanız. Yani konut sektörü sadece fiyatlar üzerinden de konuşuluyor Türkiye'de ama o öyle değil. Yani o insanın alanla ilişkisi hem felsefi bir konu hem psikolojik bir konu, şehir planlaması konusu hem politik bir konu hem kaynaklarla ilgili bir konu. Birçok boyutu var. En azından elimizden gelince değinmeye çalıştık. Ama şu konutta fiyat artışı, konut arzı, talep arz arasındaki bu dengeyi kurmak Türkiye'nin bir konusu, bir meselesi olmaya devam edecek gibi görünüyor. Sizin de paylaştığınız öngörüleriniz ve tahlilleriniz de ona işaret ediyor. Teşekkür ederim sohbet için ve görüşlerinizi paylaştığınız için yayına katılıp sağ olun.
Rica ederim, iyi yayınlar.
Doktor Ahmet Büyükduman'la konuştuk. Konut fiyat artışı nasıl önlenecek sorusunun temas ettiği birçok daha büyük planlama konusu var Türkiye'nin. Onlara değinmeye çalıştık.